De son yıllarda hayatımıza giren sosyal medyanın kişilerin farklı tarzlarını gösterme çabasına itmesi. Bu da toplumda farklı psikolojik yıpranmalara sebebiyet veriyor.
Sosyal medya odaklı değil de insanın kendisiyle ilgilendiğim için bu sadece sosyal medya için değil, belki de hayatın tamamında önemli bir nokta. Ben insanların özgür olmasını istiyorum. Kitabı da o yüzden yazdım zaten. Eğitimlerim hep onun üzerine gidiyor. Özgür olmak ne demek esasında? Kişi ancak özgür olduğunda kendisini çok iyi tanıyabilir. Kendi kabiliyetlerini, yeteneklerini, içsel dünyasını, zihnini, dış dünyasını çok daha iyi algılayabilir. Eğer bir kişi sanki daha bir genç bir çocukmuş gibi eğer kopyalayarak dış dünyaya adapte olmaya çalışırsa hiçbir zaman o unik, özel, o güzel yapısını ortaya koyamaz. Halbuki ben insanların o güzelliklerini ortaya koymasını istiyorum. Ve her insan çok güzeldir. Ama kopyaladığınız zaman insanlar kendisini bir şeye mış mış gibi, mış mış gibi yapmaya çalıştığı zaman o güzellik kayboluyor. Zaten onun orijinali var bir yerlerde. Ne gerek var ona yani şimdi? Biz halbuki ondaki farklılığı görmek istiyoruz. O yüzden benim tavsiyem sadece sosyal medya için değil, hayatlarının tamamında kendileri gibi olmaya çalışsınlar. Fakat bir kişinin kendisi gibi olmaya çalışabilmesi için kendisini çok iyi tanıması lazım. Acaba kendisi nasıl bir insan? E, bu da çok basit esasında. Bütün kopyaları bırakırsanız, bütün düşüncelerden özgürleşirseniz, bütün toplumun yaratmış olduğu o bütün olaylardan, her şeyden tamamıyla şöyle bir arınabilirseniz eğer, yavaş yavaş fark edersiniz ki ortaya bambaşka güzellikler çıkmaya başlar. Bir de şu çok önemli tabii ki. Kişi kendi bir öz varlığı var, kendi ruhsal yapısı var. Bir de olmaya çalıştığı bir yerler var. Bu müthiş derecede bir ikilik yaratır. Ve bu ikilinin olduğu yerde müthiş psikolojik bir problem başlar. Ve bu kişi mutsuzluğa ve en tehlikelisi müthiş bir hırs, böyle şey içine girmeye başlar ki bu korkunç bir labirenttir. Ve bu kişi gerçekten hem mutsuzluğunu vermiş olduğu, hırsını vermiş olduğu çok ciddi yanlış işler yapmaya başlayabilir. O yüzden benim tavsiyem, hadi gelin şöyle bir şey karar verelim, sadece sosyal medya için değil. Gerçekten sizin özel, size ait olanları ortaya çıkarmaya çalışın. Ve bunları yaparken de neyseniz olsunuz.
Evet.
Bu kadar basit esasında yani özgür olun yani ne gerek var yani. Bir şey daha söyleyeceğim. Ben sosyal medyayı çok iyi bilen birisi değilim ama tek bir şey söyleyeyim. Lütfen rica ediyorum. Hastanedeyken, cenazedeyken sanki arkadaşlarınızla paylaşırmış gibi onları paylaşmayın. Kendinizi böyle acayip şeylere sokmayın, acındırmayın. Serumdasınız, hastaneye gidiyorsun, ameliyattasın. Yani oradan resim çekmeye çalışmak falan çok komik oluyor. Yediğiniz yemeğin resmini çekmek çok komik oluyor. Zaten çok ayıp şeyler bunlar yani. Yani bunları yaparken biraz daha dikkat etmek lazım. Özellikle bayanların kendilerine değer vermelerini ve koydukları resimlerde birazcık daha kendilerine değer veren, örf adete saygı duyan bir yakında olması lazım. Kılıklar, kıyafetler saçma sapan bir noktaya gidiyor. Sonra e, sanki kendisini çok farklı göstermeye çalıştığı için onun vermiş olduğu e, başka bir dünya oluşuyor. Yani orada bir resim görüyorsunuz, gerçek hayatta birini görüyorsunuz. Hiç alakası olmayan, tanımadığınız birisi gibi oluşuyor. E, bence mümkün olduğunca insanlar özgürce, kendileri nasılsa öyle olsunlar. Ve e, bunu fark ettiklerinde kendi misyonlarını, kendi kabiliyetlerini anlayacaklar. Ve onları orada paylaşmaya çalışsınlar. Bence çok daha önemli olan nokta burası yani.
Evet.
Ben orayı e, bir film stüdyosu gibi görmek istemiyorum.
Yani ben orası insanların kendi gerçekten yaşadıkları hayatın birebir yansıması o. Yani biz orada tiyatro sergilersek eğer, bunu hiçbir zaman için kendi rolümüzü oynayamayız. Ama bir tiyatrocu bir tiyatroda oynar, sonra ne olur? Biter tiyatrosu, normal rolüne geri geçer, kendi hayatına geri geçer. Fakat siz sosyal medyada devamlı bir tiyatro oynarsanız, o zaman kendi özelliğinizi kaybedersiniz. Ve tiyatroyla hayat karman çorman bir hale girer yani. Bu psikolojik olarak zaten problemli bir durum yani.
Evet.
Bunu çocuklar yapar ya.
Evet.
Yani Süpermen kılıkları, örümcek adam kılıkları giyip hani oyunlar oynarlar, şey yaparlar. E, onların çocukça bir şey. Çok çocukça ya. Bundan çıkmamız lazım bence yani. E, kendileri için çıkmaları lazım. Kendilerine değer veriyorlarsa çıkmaları lazım. Ama kendilerine değer vermiyorlarsa o zaman çakma bir hayat yaşayabilirler yani.
Peki siz her zaman her şeyin bireyden dışarıya ya da bireyden topluma, bir parçanın en küçüğünden en büyük parçaya gittiğine inanırsınız, yayıldığına inanırsınız.
Kesinlikle. Aynen. Aynen.
Ee, bu yapmacık ya da mış gibi görünen imaj toplumun hepsine sirayet ederse eğer, bu mış gibi görüntü toplumda ne yaratır?
Zaten e, toplum ne yazık ki yapı gereği e, mış ve muş oluyor. Önemli olan biz toplumun e, farkına varmamız ve toplumla tabii ki bir ilişkimiz var. Ama toplumun bir parçası olmadan da ilişkiyi devam ettirebilirsiniz.
Evet.
E, toplumun bir parçası olmaya başladığınız artık sizin hayatınız olamaz. Toplumun hayatı neyse onu yaşamaya başlarsınız. O bence çok son derece tehlikeli bir şey. Birey, e, birey olabilmesi için özgür olması lazım. Toplumla, insanlarla bir ilişkiniz olacak. Ama onun bir parçası olduğunuzu düşünürseniz artık sizin kendi özgür düşünceniz ve eylemleriniz oluşamaz. Toplumun hareketleri nasılsa siz de öyle devam etmeye başlarsınız. O zaman ne olur? Toplumdan da kopmamak için yanlış doğruyu aramazsanız yanlış eylemin daha içinde bulunabilirsiniz. Ve bütün özgürlüğünüzü kaybedersiniz. O zaman öyle bir şey olması gerekiyor ki bence toplum e, kesinlikle ve kesinlikle e, olması gereken bir şey gibi gözükebilir ama birey o toplumun parçası olduğunu hissettiği anda yok olur. E, ben e, toplumlardan çok e, bireyin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ama her birey özgürce beraber olabilirse insanlar, biz oraya toplum demeyiz. Bambaşka bir ilişki başlamış olur o zaman. Çünkü toplum beraber hareket eden, beraber ilerleyen, her şeyi beraber yapan bir yer.
Evet.
Ama toplum aynı zamanda bir sürü felsefesi gibi birileri tarafından da yönlendirilebilir. Ve farkında değillerse eğer, o yönlendirmeyle yanlış eylemlere gidebilirler. Ve siz de onun içinde olduğunuz için kaybolur gidersiniz yani. Yani e, bizim o e, sürü felsefesinden çıkmamız lazım. Yani bir köpek ve bir çoban koca bir e, sürüyü idare ediyor. E, demek ki onun içinde olduğunuz sürece ona uymak zorunda kalırsınız. Oradan bence e, çok acilen insanların çıkması lazım. Bu sadece sosyal medya problemi değil, bu sosyal bir problem yani.
Değil mi?
Aynen öyle.
Oradan medyayı çıkartırsanız sosyal problem.
Eğer bir dünya vatandaşı olursanız nereye uyacaksınız? Koca bir dünya yani. Nereye uyacaksınız? Hangi topluma uyacaksınız?
Yani bir şey ifade etmiyor yani. O yüzden esasında bütün toplum şeyinden dünya vatandaşlığını düşünmek lazım. Koskoca bir dünya var, milyonlarca insan var. Yani her birine uymaya çalışırsanız da kaybedersiniz. O zaman kendi bireyselliğinizi bulmanız lazım.
Doğru.
Özellikle gençlerin bence buna çok dikkat etmesi lazım yani. Çok çok önemli bir şey yani.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Kitapta bolca bunları bahsetmeye çalıştım. Eğer hakikaten kişi kendisini bulmak, keşfetmek istiyorsa hiçbir yere yönlendirmeden, doğrunun şu olduğunu söylemeden, sadece farkındalığı arttırarak ve kişi gerçekten canlı bir yaşama geçebilir. Canlı yaşam demek, e, kopya hayatın bitmesi demek. Özünüze dönmeniz demek esasında. Bütün korkulardan, endişelerden sıyrılmanız demek esasında. Peki bence çok önemli.
İzlemede kalın.